Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından beni izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Yayınımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, Avrupa'da büyük bir değişim, büyük bir kriz söz konusu. Almanya'da Volkswagen iki fabrikasını kapatabileceğini ve 300 bin çalışanı bulunan bu fabrikalardan binlerce kişiyi işten çıkartacağını geçtiğimiz günlerde açıklamıştı. Ve yine yeni bir açıklama Fransa'dan geldi. Lastik üreticisi olan Michelin iki fabrikasını kapatacağını ve 1254 kişiyi de işten çıkartacağını açıkladı. Kıymetli izleyicilerimiz, peki neden Avrupa'da yaşayanları bundan sonra neler bekliyor, bunu konuşacağız. Bildiğiniz üzere otomotiv sektöründe Avrupa'nın Almanya başta olmak üzere önüne geçilemez büyük bir gücü vardı. Vardı diyorum çünkü artık bu güç güç kaybetmeye devam ediyor. Yavaş yavaş fabrikalara kilit vuruluyor. Çin Avrupa'yı adeta ezip geçmek için kolları sıvamış vaziyette. Lastikten tutun yan sanayi parçalara kadar, otomobile kadar her şeyi üretiyor ve daha ucuza dünyaya satıyor. Artık Çin'le rekabet edebilmek mümkün değil. Amerika Birleşik Devletleri koymuş olduğu vergiler sayesinde Çin'le rekabet etmeye çalışsa da bunda yeterince başarılı olamıyor. Çünkü sermaye ucuz olana gider. Amerika'nın pek çok markasının Çin'de fabrikaları var. Gelinen noktada Çin otomotiv sektörü başta olmak üzere makine sanayinde gümbür gümbür Avrupa'yı sallamaya geliyor. Nitekim sallamış da vaziyette. Kıymetli izleyicilerimiz, Avrupa şu hatayı yapmaya devam ediyor. Avrupa yaşlı bir kıta, hantal bir yapı, kendisini bu dijitalleşme döneminde yeteri kadar yenileyemedi. Çinliler yüzlerce, binlerce otomobil üretti, marka üretti, marka çıkardı. Dijital yazılımları Avrupa'daki pek çok markadan daha iyi ve ucuza mal edebiliyor. Hal böyle olunca da Avrupa'da Michelin değil, yarın başka bir fabrikada kapanacak. Başka markalar da değer kaybedecek. Şu anda Mercedes'in, BMW'nin, Volkswagen'in, Audi'nin hangisini sayarsanız sayın, bu büyük markaların Çin'de ya üretimi var ya da fabrikası var. Yine bu markaların elde etmiş olduğu gelirin kıymetli izleyicilerimiz %30'u Çin'den geliyor. 1,5 milyar insan var çünkü onlar da bu araçları alıyorlar. Çin bu pazarı ve makine pazarını çok iyi bir şekilde değerlendiriyor. Türkiye'de Çin'in önümüzdeki yıl bir fabrikası kurulacak. Bir otomobil fabrikası Manisa'ya kurulacak. Yeni bir Çin markası da Türkiye'ye gelecek. Bu ne demek? Çin Türkiye üzerinden Avrupa'ya giriş yapacak. Avrupa'ya güvenmediği için Çin Avrupa'da otomobil fabrikası kurmuyor. Çünkü Avrupa demek Amerika demek. Bir ambargo ya da alınacak olan bir kararla bu fabrikalarını Çin kaybedebilir. O nedenle doğru liman Türkiye. Değerli izleyicilerimiz, özellikle beni yurt dışından izleyen kıymetli izleyicilerimiz. Şu anda yeni bir dünya düzeninin içerisindeyiz. Dünya değişiyor. Bu dakikaya kadar anlatmış olduklarımın amacı geleceğe dair adım atın. Özellikle yurt dışında yaşayanlara sesleniyorum. Türkiye'de imkanlarınızı zorlayarak mutlaka kendinize bir ev alın. Ev yatırımı yapın. Bırakın Ali bunu dedi, Veli bunu dediğini. Dünya değişiyor. Dünya başka bir noktaya gidiyor. Türkiye'de evinizin olması demek sizin hayatınızın gelecekte öyle ya da böyle garanti altında olması demek. Yoksa yaşamış olduğunuz bu ülkelerde mutsuz olursanız, dönmek isterseniz dönemeyeceksiniz. Çünkü başınızı sokacağınız bir yer yoksa nereye döneceksin? Nereye gideceksin? Ben bu ekrandan bunu defalarca ayrıntılı, uzun uzun anlattım. Türkiye ile olan bağınızın kopmaması için, çoluk çocuğunuzun Türkiye ile olan ilişkilerini sıcak tutması için ve ana vatanınızda bir yatırımınızın bulunması için en doğru adım evdir arkadaşlar. Eviniz yoksa gidersiniz, bir ay sonra da dönersiniz. Başka da bir diyaloğunuz, işiniz Türkiye ile olmaz. Ama eviniz olursa ileride ya da bugün imkanınız, zamanınız müsait olduğunda gidersiniz, kalırsınız, tekrar dönersiniz, gidersiniz, gelirsiniz, bu rahatlığı yaşarsınız. Onun için yurt dışında yaşayan vatandaşlarımıza söylüyorum, özellikle büyük şehirlerde yatırım yapmayı göz önüne alın. Bu nedenlerden dolayı alacağınız ev prim yapacak, sizin paranıza para katacak. Pek çok izleyicimiz bana şunu söylüyor. Ya Fatih Bey, nerede yatırım yapalım, onu yapalım, bunu yapalım. Ben geçtiğimiz günlerde açıklamıştım. Türkiye'de özellikle büyük şehirlerde fırsat olan daireleri bu ekrana taşıyacağımı söylemiştim. Şimdi ekranlarınıza İstanbul'da Paranıza para katacak olan, geleceğiniz için çok çok önemli olan, ister oturun ister kira geliri elde edin bir daireyi çok önemli bir lokasyonda bu daire ekranlarınıza getiriyorum. Lütfen kafasında Türkiye ile ilgili yatırım yapmak isteyen, geleceğiyle ilgili adım atmak isteyen varsa lütfen bu yayını bu dakikadan sonra daha dikkatli izlesinler. Hemen ekranlarınıza bu fırsat olan daireyi getiriyorum. 86 numaralı muhteşem bu daireye hoş geldiniz. Bu daire çok gözde bir lokasyonda. Üstelik dubleks bir daire. Biraz sonra göreceksiniz. Üst katı var, terası var. Tam 160 metrekare. İstanbul'da biliyorsunuz her bir metrekare bile çok çok değerli. Şu anda bu özel dairenin hem salonundayız hem de mutfağındayız. Mutfağında tüm ankastreler var. Burada çok çok yeni bir buzdolabı var. No frost. Aynı şekilde burada fırın, ocak, davlumbaz ve dünyanın en iyi markalarından bir tanesi olan Franke marka. Bunun yanı sıra mutfak dolaplarını görüyorsunuz. Aynı zamanda bulaşık makinesi de bu evi alacak olan şanslı izleyicimiz tarafından hazır bir şekilde hemen kullanabilir. Bunun yanı sıra dairede hazır klima da var. Yani sizin hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Geleceksiniz, daireyi alacaksınız. İster kiraya verin, isterseniz kendiniz taşının. Dairemizin hemen giriş bölümünde salonun yanında yine çok özel bir oda var. Bu oda yaklaşık 12 metrekare. Aynı zamanda dolapları hazır, çalışma odası olarak da kullanılabilir. Yani daireyi satın alacak kişinin hiçbir masraf yapmasına gerek yok. Aydınlık bir oda. Şundan da bahsetmek istiyorum değerli izleyicilerimiz. Burası merkezi sistem ısıtmaya sahip. Ne kadar yakarsanız o kadar ödüyorsunuz. Yani daire boş kaldığında ekstradan para ödemek zorunda değilsiniz. Kaloriferleri de görüyorsunuz, petekleri. Kullanmak isterseniz kullanıyorsunuz. Böyle bir daire, iki katlı bir daireyi alt katta bir tane petek yakmak, bir de yukarıda bir tane petek yakmak yeterli olur. Yani tasarruflu, çünkü binanın dışı da mantolama kaplı. Yani sıcaktan soğuktan etkilenmiyor. Şimdi izninizle hemen kapı girişini size göstermek istiyorum. Burada da değerli izleyicilerimiz bir tane portmanto var. Aynalı bir şekilde eşyalarınızı yerleştirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi hazır. Ekstradan bir dolap yapma maliyetiniz, marangoz maliyetiniz yok, söz konusu değil. Şimdi yine girişte Hemen girişte de bir tane tuvalet var. Dubleks olan bu dairemizin geniş bir balkonu var. Yukarıdaki odaları da hemen size göstermek istiyorum. İstanbul gibi dünyanın en önemli metropollerinden bir tanesi olan bu şehirde daire sahibi olmak gerçekten çok çok önemli. Sadece bir daire sahibi aslında olmuyorsunuz. Büyük bir yatırım yapıyorsunuz. Kendi geleceğiniz için, ailenizin geleceği için çok çok önemli. Şimdi burası fazla eşyalarınızı koyabileceğiniz bir ardiye alanı gibi bir yer diyebiliriz. Gördüğünüz gibi fazla eşyalarınızı da burada muhafaza edebilirsiniz. Bu odanın büyüklüğü yaklaşık 12 metrekare. Çok aydınlık bir oda. Üstelik bu odada yine her şey düşünülmüş. Mimarlar tarafından dolapların yeri oluşturulmuş ve daire sahibi tarafından yine birinci sınıf mobilya ile dolaplar yapılmış değerli izleyicilerimiz. Geldiğinizde hemen dolaplarınızı hazır bir şekilde kullanabilirsiniz. Bu odadan isterseniz terasa geçebilirsiniz. Gördüğünüz gibi yaklaşık 25 metrekare bir özel alan, teras. Buraya oturma gruplarınızı koyabilirsiniz. Oturabilirsiniz. Misafirlerinizi ağırlayabilirsiniz. Üstelik burayı arzu edenler kışın kapatabilir, kış bahçesi haline de getirebilir. Üst kattaki diğer bir odada burası. Büyük bir alan. Gerçekten çok ferah. Arzu ederseniz burasını yatak odası olarak kullanabilirsiniz. Ayrıca bunun yanı sıra arzu ederseniz yine burayı bir iş yerine kiraya verebilirsiniz. Çünkü bu binanın şöyle bir özelliği var değerli izleyicilerimiz. Çok önemli bir cadde üzerinde olduğu için bu binanın yarısı konut olarak kullanılıyor, yarısı ise iş yeri olarak kullanılıyor. Eğer ben yatırım yapmak istiyorum ya da ben burayı kendi iş yerim olarak kullanmak istiyorum derseniz bu size kalmış bir şey. Her şeye müsait, çok çok önemli. Bu odadan da aynı şekilde yine terasa geçebilirsiniz. Tabii sizlerden çok sayıda sorular gelecek. Bu dairenin fiyatı nedir? Ben buna geleceğim. Ancak şunun altını çizmek istiyorum kıymetli izleyicilerimiz. Bu geleceğinize dair çok çok önemli bir yatırım. Az önce ifade ettim. İsterseniz yaşayabilirsiniz. İsterseniz ciddi bir kira geliri elde edebilirsiniz. 160 metrekare İstanbul'da dubleks kapalı otoparkı olan, cadde olan, hemen binanın altında Starbucks, bankalar, kuyumcuların bulunduğu bir binanın en üst katı burası. Bu büyük fırsattan siz de artık düşünmeden istifade edebilirsiniz. Şanslı kişi diyorum bu daireye sahip olacak olan kişi gerçekten, çünkü böyle bu tarz daireler 40 yılda bir gelir. Çünkü bölge özel, daire özel, gördüğünüz dolabına kadar her şey düşünülmüş vaziyette. Hal böyle olunca da bu daireler çok kalmayacaktır diye düşünüyorum. Peki fiyata gelelim.
Değerli izleyicilerimiz, bu dairenin şu anki satış fiyatı 8 milyon lira. Evet, 8 milyon TL'yi veren bu daireye sahip olacak. Yaklaşık 210 bin, 220 bin euro civarında diyebiliriz. Bu paraya dünyanın en büyük metropollerinden bir tanesi olan İstanbul'da sizin de daireniz olabilir. Peki ne yapacaksınız? Dünyanın neresinde yaşıyor olursanız olun, ister Türkiye'de, ister Avrupa'da, ister Amerika'da, ister Kanada'da, ister Avustralya'da. Şu anda ekranın altında görmüş olduğunuz telefon numarasıyla irtibata geçtiğinizde siz geleceğinize dair çok çok önemli bu adımı atmış olacaksınız. Üstelik yurt dışında yaşıyorsanız bu daireye sahip olmak için Türkiye'ye gitmenize de gerek yok. Yine aradığınızda arkadaşlarımız tüm detayları size anlatacaklar. Daire sahibi olabileceksiniz. Yine Türkiye'nin de dünyanın da neresinde olursanız olun tavsiyemiz şu: gelin İstanbul'a görün, ondan sonra sahip olun. Yok ben gelmeme gerek yok Fatih Polat sana güveniyoruz diyorsanız da çok teşekkür ediyoruz. Türkiye'ye gelmeden de tapunuzu kendi adınıza alabilirsiniz. Hemen tapuya sahip olacaksınız. Hemen tapu. Evet değerli izleyicilerimiz, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tekrar hatırlatıyorum. Bu büyük fırsattan istifade etmek istiyorsanız ekran altında şu anda görmüş olduğunuz telefon numarasını ister WhatsApp üzerinden ister normal olarak arayarak irtibata geçebilirsiniz. Şimdiden beni izleyen ve kalbinde bu daireye sahip olma umudunu geçiren herkese hayırlı uğurlu olsun. Evet değerli izleyicilerimiz, artık karar sizin. Ekranın altında görmüş olduğunuz telefon numarasına WhatsApp'tan ben bu daireyi Fatih Bey'in programında izledim, ilgileniyorum, bilgi istiyorum ya da bu daireyi almak istiyorum vesaire mesajlar attığınızda görevli olan arkadaşlarımız hemen size yanıt verecek ve geleceğinize dair bu adım atabileceksiniz. Şimdiden tüm vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun. Bunun yanı sıra Türkiye'de evi, arsası, tarlası olanlar, ev, arsa, tarla almak isteyenler, bunları satmak isteyenler, almak isteyenler yine ekranın altındaki bu telefon numarasıyla irtibata geçebilirler. Siz de Türkiye'de gayrimenkulle ilgili bir adım atacaksanız mutlaka bu telefon numarasında görüşün.
Satmak istiyorsanız evinizin, arsanızın, tarlanızın detaylarını anlatın ya da mesajla gönderin. Sizin bu gayrimenkulünüzün hızlı bir şekilde satılmasına da yine telefonun başındaki görevli arkadaşlarımız yardımcı olacaklar. Yine aynı şekilde ev, arsa, tarla almak istiyorsanız yine bu numarayı bir yere kaydedin diyorum size de. Bugün lazım olmazsa yarın lazım olacak. Evet, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.